Merhaba değerli arkadaşlar. Veba Salgını adlı hikayeyi okumaya çalışacağım. Bir zamanlar veba hastalığı sarmış ormanı. Hayvanlar peş peşe ölmeye başlamışlar. Ormanın kralı aslan toplamış bütün hayvanları. Dostlarım demiş. Bu veba Allah'ın bize verdiği bir cezadır. İçimizde kim günahkarsa bulup çıkaralım, onu kurban edelim. Tilki sormuş, sayın kralım, bunu anlamak için ne yapacağız? Aslan gülmüş, kolayı var diye cevap vermiş. Herkes ne günahı varsa ortaya döksün. İşte ben kendi günahlarımı anlatıyorum. Pis boğazım yüzünden az mı koyun yedim? Hadi koyun yenir diyelim. Hiç çoban yenir mi? Ne yazık ki ben çobanı da yedim. Bu hastalık benim günahımdansa alın canım feda olsun size. Ama öncelikle herkes de benim gibi suçlarını söylesin. Tilki, aman sultanım, sizinki kötülük değil aslında iyilik. Ne olmuş sanki o aşağılık koyunu yemişseniz? Çobana da oh olmuş. Hayvan gütmede ne oluyor? Başka bir iş bulamadı mı kendine demiş. Tüm hayvanlar bu sözleri alkışlamışlar. Diğer hayvanlar da gelip bir bir günahlarını anlatmışlar. Hepsi de haklı bulunmuş. En azgın bir köpeğin bile bir evliya olmadığı kalmış. Sıra sonunda eşeğe gelmiş. Söz alıp günahını anlatmaya başlamış. Bir gün hiç unutmam, bir din adamının çayırından geçiyordum. Çok da acıkmıştım. Oracıkta kimsecikler de yoktu. Şeytan şu yeşil çayırlardan bir tutam koparıp ye diye dürttü. Ben de dayanamadım, koparıp yedim. Bunu söyler söylemez bütün hayvanlar eşeğe yüklenmişler. Kurt derhal yargıç olup kürsüye çıkmış. İşte demiş, içimizdeki günahkarı bulduk. Bu mendebur yüzünden Allah bizi cezalandırıyor. Onu kurban edelim. Kurdun bu önerisi haklı bulunmuş. Zavallı eşeği oracıkta öldürüp parçalamışlar. Güçlü ne yapsa haklı bulunur. Yoksul ve zayıf ağzını açsa günah sayılır. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. İyi geceler, renkli rüyalar.